Evet arkadaşlar, geçen ders bir giriş yapmıştık ve girişimiz biraz uzun sürmüştü. El Alim dersine girememiştik ama önemliydi. Neden? Çünkü bir bilenin üzerindeki bileni bulabilmek için insanda bulunan anahtarları keşfetmek lazım geliyor demiştik. İnsan demiştik birer anahtarlar külçesidir. Ve her alemin anahtarı insanın eline verilmiştir demiştik. Ve alemleri teker teker konuşmuştuk mesela. Hava aleminin anahtarı insanın elinde demiştik ve insan o alemin anahtarını bulduğu andan itibaren teknolojiyi son 100-150 yıldır keşfetti demiştik ve ışınlanmayı konuşmuştuk hatırlıyorsanız. Süleyman Aleyhisselam'ın Belkıs'ın tahtını cinlerden bir ifritin getiririm dediğini ama bunun neticesinde daha hızlı istediğini ve o tahtın bir insan tarafından getirildiğini konuşmuştuk. Ve bütün bu konuşmayı nereye bağlamıştık hatırlıyor musunuz? Demiştik ki Cenab-ı Hak eğer hayvanlara benlik diye bir duygu vermiş olsaydı insanlar şu anki gibi bu kadar ucuza onların ücretlerini alamazdı demiştik. Mesela bir arı düşünün demiştik. Arı yaşadığı hayat boyunca ne kadar bal buluyordu? Küçücük bir çay kaşığı kadar bal yapabiliyor. Bakın çok enteresan değil mi? Ve bu arı bilse ki kendisine bir benlik, bir konuşabilme, bir satabilme kabiliyeti, ithalat, ihracat yapabilme kabiliyeti verirse ve bu arı bilse ki bal çok değerli ve kıymetli ve içinde inanılmaz şifalar var. Size demiştik bunu 500 liraya 1000 liraya kilosunu vermez. Demek ki demiştik Allah bizden ücret ile siz benim malımı alabileceğinizi mi zannediyorsunuz diyor. Ben parayla malımı satmam diyor ama üç şeyle satarım. Birisi demiştik şükür, Eşşekur ismi üzerinden. Birisi demiştik zikir, Ezzakir ismi üzerinden. Birisi de demiştik ki fikir, El-Alim ismi üzerinden demiştik. Ve bugün ne yapacağız? El-Alim olan zatı tanıyacağız ki fikredebilelim, zikredebilelim ve şükredebilelim. Ne demek El-Alim? El-Alim, büyük küçük, mümkün muhal, gizli aşikar, perdeli perdesiz. Mesela bir kalbin sağı solu, önü arkası, zahiri veya batını, her şeyi bütünüyle bilen. Yani aslında bilmek içine işitmeyi de alıyor, bilmek içine görmeyi de alıyor, bilmek içine duymayı da alıyor, hissetmeyi de alıyor. El-Alim deyince kapsayıcı bir isim konuşuyoruz. Neden? Çünkü hepsini ne yapmış oluyoruz? İçine almış olduğunu görüyoruz. Ve insanların çoğunu El-Alim deyince Allah'ın bilmek ismini akıllarında canlandırdığını, Allah'ın bilmesini de kulun bilmesiyle zan olarak aynı tuttuğunu görüyoruz. Bakın zan olarak ifadesini kullandım. Niçin bu ifadeyi kullandım? Çünkü ne buyuruyor Cenab-ı Hak bir hadisi kutsi'de? Ben kulumun zannı üzereyim diyor. Yani kulum beni ne kadar zannederse ben o kadarım diyor. Ben şu anda topluma baktığım zaman görüyorum ki çalmasından, çırpmasından, yalanından, dolanından, hikayesinden, çocuk yetiştirmesinden, eğitiminden, sağlığından, sisteminden, ekonomisinden, bunu ülke olarak değil, toplumun bütününe, ülkelerin bütününe baktığım zaman, hususiyette Filistin'deki o çocukların bir karınca gibi ezildiğini gördüğüm zaman ya da Arakan'daki insanların açlıktan öldüğünü gördüğüm zaman ya da Doğu Türkistan'daki insanların o zulüm gördüğü hallere baktığım zaman, Müslümanların da bunlar karşısında herhangi bir harekete geçmediğini gördüğüm zaman, Müslümanların çocuk yetiştirirken ki Allah Resulü hiçbir alakasının olmadığını ve hassasiyetlerinin olmadığını gördüğüm zaman, Ve bütün güç ve kuvvet ve enerjilerini tatillere gitmek, yemek, içmek, şehvet, izlemek, seyretmek, bunları gördüğüm zaman ne düşünüyorum biliyor musunuz? Diyorum ki herhalde şu anda Müslümanların büyük bir kısmı Allah'ın bilmesini kulun bilmesiyle aynı tutuyor ki bu kadar yüzü var, değil mi? O kadar fazla yüzü var ki insanların bugün. Bakın mesela biz çok fazla insanlarla oturuyoruz, kalkıyoruz, bir araya geliyoruz. Bazen de onları ziyaretlere gidiyoruz. Hiç fark etmiyor yani alkol kullanmış, uyuşturucu kullanmış, kaçakçılık yapmış, ne bileyim gasp etmiş. Bizim vazifemiz ve amacımız gidiyoruz ve o insanları ıslah için onlarla muhabbet etmek, sohbet etmek falan böyle görüşüyoruz yani. Bazen dükkan dükkan geziyoruz. Bunu artık çok yapabilecek gücümüz ve kuvvetimiz yok ama eskiden bunları çok fazla yaptık. Böyle galerici arkadaşlar oluyor, emlakçı arkadaşlar oluyor, inşaat yapan arkadaşlar oluyor. Onları ziyaret ediyoruz. Şehir içi, şehir dışı falan böyle. Ve şunlara çok denk geldim. Hususiyette Mersin'de yaşarken. Şimdi adam o kadar enteresan bir hayat yaşıyor ki. Mersin'de Davultepe, Tece, Tömük diye böyle bölgeler var. Kendi eşi var böyle, çocukları var, izzetli, namuslu böyle. Evinde oturuyor kadın, eşini bekliyor böyle akşama kadar. Ama adama bakıyoruz. Davultepe'ye bir tane yerleştirmiş, Tece'ye bir tane yerleştirmiş, Töme'ye bir tane yerleştirmiş. Ne kadar? Yani kadın yerleştiriyor. Yani buralarda onlarla birlikte yaşıyor. Ve eşinin bunlardan haberi yok. Bakıyorsun bu adam kumar oynuyor, uyuşturucu kullanıyor, alkol alıyor. Bazen oluyor bu insanlara denk geliyorsun, oturuyorsun böyle. Hayatlarını da aşağı yukarı biliyorsun. Ama o kadar fazla yüzleri var ki. Yani içeriye bir müşteri gelse, takke sarık cübbeyle gelse adam çekmecesinden sanki Umre'den yeni gelmiş birisi gibi hurma zemzem çıkartacak yani. Ama böyle hafif yakalar açık, böyle altın kolyeyle dövme küpe müpe içeri birisi girse hemen daha adam girmeden affedersiniz çok özür diliyorum viskiyi masanın üzerine koyacak. Yani o kadar yüzü var ki biz böyle ziyarete gidiyorduk bu arkadaşları. Ulan bir bakıyorduk, ulan diyorduk lan biz ne kadar kusurlu insanlarız, bunlar ne kadar kusursuz insanlar. Ya bir de biz bunları tebliğ yapmaya çalışıyoruz falan yani. Neden? Çünkü adamların o kadar yüzleri var ki. İşte El-Ali, Allah'ın bilmesi onlara kafi gelmiyor. Kulun bilmesi onlara kafi geliyor ya da Allah'ın bilmesini kulun bilmesi gibi görüyorlar ya. Problem aslında burada başlıyor. Peki ne demek El-Alim? Bir kere ilm kökünden geliyor. İ-L-M. İlm kökünden geliyor. Peki ne demek ilm? Bir iz demek, bir eser demek, bir işaret demek. Aslında bir temyiz demek. Ne demek temyiz? Temyiz kötüyü iyiden ayıran demek. Peki kötüyü iyiden ayıran şey ise ilm. Alim ne demektir? Bakın toplumun alim anlayışı. İyi bir Arapçaya sahipse, medrese ilmi almışsa, fıkıh biliyorsa, akaid biliyorsa, kelam biliyorsa, tefsir biliyorsa, Kur'an'ı çok iyi okuyorsa, mahreçleri çok iyi çıkartıyorsa, sesi de çok güzelse o kişi bizim için alim. Ondan sonra cübbe sarık takke varsa ki bunların hepsi muazzamdır. Keşke Cenab-ı Hak mümkün olsa hayır kesb için keşke caiz. Bunların çok ötesinde şeyleri bizlere lütfetse ve latif etse. Ama Bunlar tek başına kişiyi alim kılmaz. Mesela Risale-i Nur'a çok iyi vukufiyeti var. Hakim adam. İhlas Risalesini, Hucumat-ı Sitte'yi, İktisat Risalesini muazzam ezbere biliyor böyle. Ama hayatına bakıyorsunuz, onu göremiyorsunuz onda. Bu mu oldu şimdi alim? Hayır. Bu alim olamaz. Mümkün değil. Alim olan kişinin kalbi, aklı, ruhu ve dili cem etmeli. Bu dördü bir arada olmalı. Bu dördü bir arada ise zaten kişi iyi kötüden ne yapabilir biliyor musunuz? Ayırt edebilir. Mesela birisi geldi karşınıza konuşuyor. Diyor ki o razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. O kabul etse bütün halk reddetse tesiri yok. O razı olduktan ve kabul ettikten sonra hikmeti iktiza eder. Anlattı size bunu, açtı, ifade etti, söyledi. Bu ne demek? Yani Allah sizden razıysa, birileri sizden razı değilse ve sizin bir imtihanınız varsa gün gelecek, çocuk imtihanınız varsa, eş imtihanınız varsa, iş imtihanınız varsa, maddi imtihanınız varsa, çocuğunuz olmuyorsa mesela ya da çocuğunuz var ama yaramazsa buna takılmayın. Çünkü gün gelecek ve Allah sizden razı olursa bütün sisteminizi de düzenleyecek dedi. Ezbere bildin bu cümleyi? Bildi. Şimdi bu adam en basit bir imtihanında, küçücük maddi bir imtihan yaşıyor, feryat figan. Aile imtihanı yaşıyor, feryat figan. Birisi geliyor, faiz biraz düşüyor, kafası biraz karışıyor. Bir bakıyorsun ki faize meyletmiş. Ufak bir çuval gibi ya. Dolmuş, ilim olarak dolmuş, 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 dolmuş. Ama bir imtihan. Geliyor böyle birazcık iğneyi batırıyorsun, boşalmaya başlıyor. Bir kadın imtihanında ya da bir kadınsa erkek imtihanında bir iğne batıyor buna, gözü bir meyil ediyor. Bir bakıyorsun ayağa kaymış. Şimdi bu alim mi oldu? Hayır. Alim, fıkıh bilen, akaid bilen, kelam bilen, tefsir bilen demek değildir. Bunlar alim olmak için güzel vasıflardır ve kuvvet ve destek verir. Ama alim ne demektir biliyor musunuz? Temyiz eden demektir. Yani dostu düşmandan, adaleti zulümden, iyiyi kötüden, karanlığı aydınlıktan, gıybeti, fitneyi, fesadı hakikatten ayırt edebilen kimdir? İşte bu alimdir. Köydeki teyzem eğer bu yapıya sahipse o da alimdir. Ama medresede okumuş, böyle yıllarını vermiş ama bunu yapamıyor. Kitap yüklü merkep. Çuval. Çuval adam. Her ilmi var ama çuval gibi. Hamallık yapıyor. Taşıyor ilmi sırtında. Bak böyle adamlar inanılmaz tehlikeli biliyor musunuz? Niye tehlikeli peki? Çünkü adam bilgisi var ama ayırt edemiyor. Adam kaset gibi. Bir kaseti alsanız bir teybe taksanız. Play tuşuna kimin bastığı önemli mi? Değil. Play tuşuna kim basarsa konuşmaya başlıyor adam. Birazcık adamı övdüğünüz zaman, birazcık muhabbet ettiğiniz zaman, pop pofladığınız zaman, ondan sonra kürsülere çıkarttığınız zaman, bir takım ikramlar yaptığınız zaman artık siz kime düşmansanız onun için onu kullanabiliyorsunuz. İlmi de var. Hele bir de cübbe sarık takke onu giydiği zaman insanlar da eğer Abdullah İbni Selül'ü tanımıyorsa ve bilmiyorsa, bakın Abdullah İbni Selül de istemiş, münafıkların başı. Demiş ki evladına, beni demiş ölmeden önce Allah Resulü'nün cübbesine sarın öyle gömün demiş. Allah Resulü kabul de etmiş, vermiş ama Allah Resulü'nün cübbesi dahi Onun küfrünün üstünü örtmemiş. İşte siz temyiz sahibiyseniz böylesi insanları çok rahat ne yapabilirsiniz? Ayırt edebilirsiniz. Araplar ayırmak için bayrağa da alem demişler. Mesela Türkiye ile Yunanistan'ı birbirinden ne ayırıyor? O kadar ayıran çok şey var ki ama temelde bayrağı ayırıyor. Değil mi? Alem demişler o yüzden. Ya da dağlara da alam demişler. Neden alam demişler? Eskiden insanlar ellerinde pusula yok, navigasyon yok, harita yok. Nasıl bulacak yolları? Dağlar aracılığıyla iz sürerek buluyorlarmış. Mesela buradan diyelim ki Kayseri'ye gideceğiz. İşte Pozantı yolundan çıktık, yol devam ediyor. Niğde'den devam ettik. Neye göre ayırt ediyoruz? Dağların şekline, yapılarına göre bakıyoruz. En son bakıyoruz ki Erciyes. Tamam diyoruz. Erciyes. O zaman Kayseri'ye geldik biz diyoruz. Bakın alam ne işe yarıyor? İz, eser, alamet. Ayırıyor birbirinden. O yüzden marifetullah nedir? Marifetullah Allah katındaki en önemli isimdir. İzlere bakarsın, kainattaki eserlere bakarsın, atoma bakarsın, etrafındaki protona bakarsın, nötrona bakarsın, elektrona bakarsın, oradan çıkarsın. Galaksilere gidersin, güneş sistemine gidersin, Samanyolu galaksisine gidersin, oradaki yıldızları izlersin. Ardından dünyaya gelirsin. Dünyadaki insanın aleminin içine girersin. Hem maddi alemlerine girersin, hem manevi alemlerine girersin. Hem fizik alemine girersin, hem metafizik alemine girersin. Metafizik alemine girdiğin andan itibaren oradaki anahtarları keşfedersin. O anahtarlarla her bir kapıdan ayrı ayrı girersin. O anahtarlarla o kapıdan içeriye girdikten sonra o alemden ne gibi tatların ve lezzetlerin olduğunu görürsün. Sonra maddi alemden yavaş yavaş vazgeçmeye başlarsın ki ulema o yüzden maddi alemden vazgeçmiş, metafizik aleminden gelen zevki ruhani onlara tatlı gelmiş. Öyle olmamış. O yüzden marifetullah Allah'ı bilmektir. Allah'ı bilmenin ötesinde daha ilim yok. O ilimlerin en kemalıdır. O ilimlerin şahıdır. O ilimlerin padişahıdır. Bediüzzaman Hazretleri bu asırda insanların en çok ihtiyacı olduğu ilimin marifetullah ilmi olduğunu ifade ediyor. Mesela başınıza bir imtihan geldi. O imtihan marifet sahibi için bir iz takibidir. Bakın, gittiniz bir tarihi eserlerin olduğu bir beldeye. Orada baktınız. Eski Mısır'a mı ait, eski Yunan'a mı ait, Osmanlı'ya mı ait, Selçuklu'ya mı ait, ne yaparsınız? Oradaki tarihi eserlere bakarsınız, bir iz takip edersiniz ve en son bir kanıya varırsınız. Dersiniz ki bu eski Yunan'a ait dersiniz. Bu ne yapar sizi? Tarihte marifet sahibi yapar. Doğru mu? Şimdi bir de baktınız her bir eserde, her bir imtihanda, her bir musibette, her bir sıkıntıda, her bir dertte, her bir tasada, her bir sorunda iz takip ederek buralardaki her bir eserde ben Allah'ın El-Alim ismini gördüm. El-Cemil ismini gördüm. El-Kadir ismini gördüm. El-Melik ismini gördüm. El-Vedud ismini gördüm. Ve her şeyin yaratıcısı olarak onu görüyor ve onu tasdik ediyorum. Dünyanın üzerinde ben Allah'ın markalarını görüyorum. Ve ben o markaları gördükçe o marka sahibinin güç ve kuvvetini anlıyorum ve ona olan imanım artıyor. İşte El Esmaül Hüsna bu demektir. İlim kelimesi Kuran ı Kerim'de ortalama 750 defada geçiyor ve daha önce bunu işlemiştik. Yani aynı zamanda orada şunu konuşmuştuk. Bildiği, anladığı gibi manaları da var demiştik. Ve 900'e yakın da farklı farklı kelimelerle birlikte geçtiği Rivayet ediliyor. Bu bize neyi gösteriyor? Bence burası çok temel, çok önemli. Yani 750 defa bence çok inanılmaz bir sayı. Kuran ı Kerim'de doğrudan ilim kelimesine temas varsa gösteriyor ki bizim medeniyetimiz aslında bir ilim medeniyeti. Öyle değil mi? Ki bu medeniyetten kimler çıkmış, kimler çıkmamış ki diyebiliriz. İbn Sina bu medeniyetten çıkmış, Piri Reis bu medeniyetten çıkmış, Cabir bin Hayyan bu medeniyetten çıkmış. Mesela botaniğin babası İbnül Baytar dahi nereden çıkmış? Bu medeniyetten çıkmış. Demek ki bu medeniyet bir beşik gibi. Ve yetiştirdiği her evladını nasıl yetiştiriyor? Bir ilim talebesi olarak yetiştiriyor. Ama düşünsenize, okumak için yaratılmış bir medeniyet okumuyor. Çok acı değil mi? Ve sadece bu medeniyete has bir şey değil okumak. İnsanın da fıtratında var. Mesela Adem Aleyhisselam ne yapmış kainata geldiğinde? Okumuş. Niçin? Çünkü hastalanmış Adem Aleyhisselam ve bir ilaca ihtiyacı olmuş. Nereden bulacak? Ya bir hayvandan bulacak, ya bir ağaçtan bulacak, bitkiden bulacak, yapraktan bulacak. Tıp ilmi. Yani son 100 yıldır ya da 1000 yıldır ya da 5000 yıldır mı var? Hayır. Ne zamandır var? Adem Aleyhisselam dünyaya gelmiş. Adem Aleyhisselam'la beraber bir fakülte oluşmuş. Ne fakültesi? Botanik fakültesi. Bakın neyle ilgilenmiş Adem Aleyhisselam? Bitkiyle ilgilenmiş. Bugün 4 yıllık fakülte. Ne fakültesi? Bitki fakültesi. Neyle ilgileniyor? Bitki bilimle ilgileniyor. Fakültenin ismi ne? Botanik fakültesi. Ulan bu bugün mü çıkmış? Hayır. Bitkiyle ilgilenince bitki bilim diye bir şey çıkmış ortaya. Bu bazıları şey diyor ya, düşünce ilk eski Yunan'la başladı efendim. Ya da eski Mısır'la başladı düşünce. Ulan düşünce ilk Adem Aleyhisselam'la beraber başladı. Bütün ilimler ilk Adem Aleyhisselam'la ortaya çıktı. Alim ismi ilk Adem Aleyhisselam'ın üzerinde tecelli etti. Adem Aleyhisselam kainata geldiğinde önce kainatın kitabını okudu. O yüzden kainat kitabını okuyamayan Kuran ı Kerim'i anlayamaz, bilemez. Çünkü Kuran ı Kerim zaten kainat kitabını anlamanın bir kılavuzudur. Kainat kitabını anlamayan cenneti anlayamaz, cehennemi anlayamaz. Çünkü Kuran ı Kerim fiziki alemin kitabı olduğu gibi metafiziki alemin de kitabıdır. Ve Alim isminin tecellisi en çok iki kitapta, Kuran ı Kerim ve kainat kitabını okuyanın üzerinde tecelli eder. Hatta bu medeniyetin bir burhan medeniyeti, bir delil medeniyeti, bir ispat medeniyeti olduğunu dahi Cenab-ı Hak ifade ediyor. Ve kafirlere ve müşriklere diyor ki, siz eğer Müslüman olmak istemiyor musunuz? Ve kendi inandıklarınızı mı savunmak istiyorsunuz? O zaman diyor ne yapın biliyor musunuz? Bir delil ortaya koyun. Biz de inanalım, biz de sizi takip edelim diyor. Ve ayette diyor ki, "Kul hatu burhanakum in kuntum sadikin" diyor. Eğer siz sözünüzde sadıksanız, ifade ettiğiniz şeylerde sadıksanız ortaya diyor bir delil koyun. Ama cahiller bunu da idrak edemiyorlar. Bilgileri var ama cahiller. Peki bilgisi olduğu halde nasıl cahil olur biliyor musunuz bir insan? Çok basittir. Ebu'l Hakem hikmetin babası olmuştur Allah Resulü'nden sonra. Neden?
Çünkü başta kendini okuyamamış. Gururuna takılmış ve engel olmuş. İşte müşrik ahlakında kim varsa önce kendi gururuna takılıyor. Bilgisi var ama çuval gibi. Bilgisiyle amel edemediği için cahil oluyor. O yüzden bir insan eğer cehaletin babası olmak istemiyorsa ne yapması lazım biliyor musunuz? Vahye tabi olması lazım. El-Alim'i zaten tanıyan bir zatın vahye tabi olmaması ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a uymaması da mümkün değil. Bu dersi de burada bitirelim. Belki 3. ders olarak devam ederiz. Çünkü daha Risale-i Nur'dan da okuyacağımız yerler var. El Alim 3. ders diyeceğiz ve devam edeceğiz.